Yamaç takım ya. Asil karı silahı gibi.
Hakan dayına dayım.
Karı gördüm kaydım. Kaymaz olaydım. Sen North Face, ben North Face. Etti mi Two Face. Tamam, Alpay Mbappe aldım bunu.
Rahat ol toprağım.
Şey mi alsam lan? Barack Obama'nın kız kardeşini mi alsam?
Hakan.
Efendim dayı.
Bir yerde osuruk yoksa orada kaka yoktur aslan, anladın mı?
Nasıl yani hocam?
Ya, Ya, anlarsın ya.
biraz daha açar mıyız? Yani biraz daha açar mıyız?
Her şeyi anlatamam ben burada.
Şimdi anladın mı ben olmanın nasıl bir şey olduğunu? Kardeş.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Benim yeni arkadaş tayfam var. Ben onlarla takılacağım bu saatten sonra.
Cenaze namazına gelirim ya da gelmem. Önemli değil. Ama seni sikeceğim.
Anasını siktim. İsmini nasıl yazmış? Baksan White Angel nasıl yazmış? Bakar mısın kardeşim ya Allah aşkına?
Merhabalar. Abi yapma.
Oradan gelecek. Ananı sikeyim. Helal lan.
Oo Hüsam hoş geldin Hüsam.
Oğlum Hüso canlı yayın konumuz.
Hüsam videomuza dahil oldun ha.
Efendim?
Efendim?
Tam videodaydık sen geldin.
Ha, ben çıkayım geri.
Hayır hayır Hüsam. Yorumda seni bir övüyorlar bir övüyorlar, aklına hayali şaşar.
Ha, tamam.
Okuyor musun yorumları?
Aha okudum. Şey Hüso'yla videolar iyi oluyor demişsin.
Tabii oğlum biz demedik, adamlar dedi.
Ben sana abone kasıyorum arkadaşlarımdan.
Helal lan sana adam. Hakan'a bak.
Espor canlı, espor canlı.
Ahmet Kaya'yı görüyor musun Ahmet Kaya'yı?
Bizim
Çok yoruldum.
maç o, bizim maç.
Bizim maç mı?
He, bize spor maçındayız şu an.
Yalan.
<laughs> BSS.
Kim lan bu?
Hakan.
Gördün mü?
<laughs> Gördüm. Nasıl dızlıyor Sırtlan gibiyiz ama.
Oğlum tam silaha gidiyordu. Moli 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 moli.
Sakin ol. Toprağım hiçbir şey olmaz.
Operatör. Ananı bunu görmedim.
Abi yapma.
Selamünaleyküm. Tava.
Oo kim dedi lan onu? Selamünaleyküm.
Ha bizim şeydeki jet rahatsız
mı oldun? Rahatsız mı oldun?
Mid çıkıyor.
Burası.
Geçiş orta.
Burası.
Köşede hala, köşede.
Abi yapma.
Sage side'da.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Top mid bas.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek.
Kanka yok yemez.
Aman
Şöyle demli bir çayı hak ettik.
Alpay çok güzel bir hediyem var sana.
Nerede ki abi araba?
Namın namında.
Al ben de sana öyle güzel. B'den direkt ulti açayım. Jett benle beraber gel. Alırsın belki.
Burası.
Abi biz ikimiz video çekecek miyiz?
Sırlarından gına geldi.
Ben spora gideceğim kardeş ya.
Hakan da bilir abi.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat.
Ben de mi?
Alpay abi.
Alpay abi spora gidecek. Alpay abi gelince.
Bir düşman kaldı.
Oy onları satayım. Kanka attığım şeyi gördün mü? Keşke görseydim var ya.
Ne oluyor kardeşim benim ya.
Koşarak bir sıktım kanka iki kafa.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Ben gitmezdim, elimde operatör var.
Neye bak burada bekliyor.
Son oyun.
Biliyorsun lan.
Etkisiz. Ultim hazır.
Bir düşman.
Benim senin niye bir şeyin yok ya? Bir modun yok sanki.
Hayır daha spora gitmedim ya, çok üzgünüm. Ben Vücut geliştirme kardeş.
Abi ne sporu? Ne yani karın kası şey?
Yok yok. Alpay abi tek kale maç yapıyor oğlum.
Ha ben de maç yaparım.
<laughs> Yok oğlum biz ağırlık kaldı. Kol, arka kol, ön kol.
Ha.
Dört koldan taciz. Orta kol. <laughs> Hayır bunlar maymun gibi oynuyor ya. Bana.
Alpay sen de seni izliyorum.
Ejder operatörü. Şimdi açık.
Yürü git.
Alpay'ım burada bir yerde ya. Bir tanesi.
Bir düşman kaldı.
Sen ne yaptın ya? Göz.
Çok iyi team.
Ben yine aynı ulti geleceğim.
Ay, Spike'la.
Sen vur kaç yapabilirsin belki bak, odak bendeyken.
Hadi biraz hareket. Yakar. Gözlere dikkat.
Spike B'de düştü.
Bir tane var. Bir tane.
Baya baya öldü bu.
Farkındayım da kurmuyorlar. Şunlar.
Vay orospu. İkisi de burada, ikisi de burada.
Saniye.
120 kanka bize.
Ayakta kalan son oyuncu.
Az kalsın eli veriyorduk ha burada. Hakan yenileceğiz bak şimdi. Geçen öyle oldu kardeşim, yapma.
Kardeşim yapma.
Yapma kardeşim benim.
Başka ne vardı?
Obez.
Fıstık ezmesi.
Obez var.
Ez. Başka ne var?
A, B ses, B arka ses.
Yok okunmuyor burada.
Çıktı gitti mi?
İkisi de B arkasında.
AFK olabilir, Spike okur gene.
Bir düşman kaldı.
9 nasıl vurdum? Nasıl oldu?
Karşımızda.
Kanka adam bana chatten Instagram'ını verdi. Bak bakayım obez miyim diye yalnız.
Aldım.
Spike A'da düştü.
Oo Hakan.
Kanka yardım.
Seri tetik şeref.
Oğlum.
Lan seri tek şerif vardı ya. Hakan çok mutluydum ben. Ben bu şeriften alacağım lan kendimi.
Alpayım yapma Alpayım. Hayat pahalı.
Ben benim mağazama gelmiş de ben onun o şeye dönüştüğünü bilmediğimden almadım.
2,5 kilo tavuk yiyebilirsin.
Ne dayı?
2,5 kilo tavuk yiyebilirsin onu alacağına.
Desen daha iyi 2,5 kilodan. 2,5 kiloyu her zaman yiyemiyorsun ama deseni çok zor geliyor.
Oğlum geçen gün öyle konuşuyorum Discord'da, bir diyor ki Alpay abime ben takipçi kasıyorum diyor.
İnşallah.
Aslanım benim ya.
78 ya. 2 var, 2 var burada, 2 var. Bir tanesi merdiven, bir tanesi side, bir tanesi merdiven, side'da. Gel.
Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Aha. İnat değil mi?
Öl. Kanatları esnetelim mi biraz? Dikkat.
Bir düşman kaldı.
İlk defa molly kullandım biliyor musun Hakan?
Oli mi? Molotof ne alaka?
Phoenix'in molly var ya.
Ha.
Boşuna yorulmasaydın keşke.
Boşuna
Molotof mu? O molotof değil ki abi.
Ne ya?
Son sayı.
Yıllarca kandırılmışız lan.
Alev top.
Sonra içmeye gidiyoruz bak.
Molotof. Molotof gazoz şişesinin yanına yağ sürüp yakıp öyle atıyorlar.
Oğlum Hüso dedik aslında terörist mi çıktı lan? Hüso terörist mi sence Hakan?
Kanka Hüso'nun terörist olma ihtimali yüksek ya.
Ben
Hüso yoksa 15 Temmuz darbesi sen
Adam haklı amına koyayım.
<laughs> Ben Müslümanım.
mi?
Dolduruyorum.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Lan ölsene amına.
Alpay bir tane burada var, bir tane burada var.
Arka var.
Hadi biraz hareket.
Körüm.
Çok geç. Yakar.
Çekilin yolumdan.
Kanka biri short gidiyor.
Dikkat.
Çok güzel molly attım lan.
Bir düşman kaldı.
O da orada Jett. GG elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Bu bitti.
Anne! Bitti bitti.